Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün pekmezli cevizli lokum yapıyorum. Önce bir kase cevizimi irice çektim. Ee, irice doğranabilir de. Tencereye iki yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı buğday unu ve üç yemek kaşığı toz şekeri alıyorum. Karıştırıyorum. bir su bardağı pekmez, iki su bardağı soğuk su. Ocağımı yaktım. Topak olarak kalacak diye endişelenmeyin. Kaynadıkça güzelce çözünecektir. Karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Karıştırmayı bırakmıyoruz. Ufak ufak pelteleşmeye başladı. Biraz koyulaştıktan sonra cevizimizi ekleyeceğiz. Cevizle de karıştırıyorum. üç dört dakikada cevizle pişiriyoruz. Ceviz sıcakla yağını bırakıp peltemiz parlaklaşacaktır. Piştiğini de oradan anlayabiliriz. Peltemiz oldu. Ocağımı kapattım. Boşaltacağım tepsiyi soğuk su ile ıslatıyorum. Sıcak sıcak boşaltıyoruz ve tepsiye yayıyoruz. Sıcaklığı geçmeden üzerine Hindistan cevizi serpiyorum. İnce çekilmiş normal ceviz de olabilir. Oda sıcaklığına gelince buzdolabında saklayacağım. üç dört saat sonra peltemiz güzelce soğudu. Ters çeviriyorum. Ve tekrar Hindistan cevizi ile kaplıyorum bu tarafını da. İstenilen şekilde kesilebilir. Ben küçük küpler şeklinde kestim.
Yapışmayacaklardır birbirlerine, kolayca ayrılırlar. Pekmezli, cevizli peltem hazır. Geri kabıma alıyorum. Üzerini sarpakla sarıp buzdolabında bir hafta on gün saklanabilir. Afiyet olsun.